Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle zebra kurabiyesi yapacağız. Çok güzel bir tarif. Şöyle malzemelerimi tanıtayım. 2 tane yumurtam, bir yemek kaşığı kakaom var. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilim var. Bir su bardağı şekerim var klasik. Bir su bardağı yine çiçek yağım var. 600 milimlik de unum var. Şöyle göstereyim. 3 klasik bardak yapıyor. Yumurtamı katıyorum. Şekerimi katıyorum. İyice çırpıyorum artık. Evet arkadaşlar, iyice çırptım. Şimdi çiçek yağımı katıyorum. Şöyle unumu yavaş yavaş azar azar katıyorum. Kabartma tozunu, şekerli vanilini katıyorum. Artık iyice karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yumurdum. Şimdi ortadan ikiye bölüyorum. Yarısını diğer tabağa alıyorum. Yarısını bir kapta bırakıyorum. Ayırdığım bir parçaya kakaomu katıyorum ve yumuruyorum. Evet arkadaşlar, şöyle biraz alıyorum. Biraz da kakaolu olandan alıyorum. Şöyle ikisini üst üste koyuyorum ve yuvarlıyorum. Bu arada benim yağlı kağıdım bitmişti. Ben tepsimi yağladım. Şöyle kurabiyemi tepsime koyuyorum. Bu arada arkadaşlar hiç sana yağ yok. Böyle olması bana göre daha sağlıklı. Şöyle birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 180 derecelik önceden ısıtılmış fırınıma 15 dakika pişmek üzere koyuyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Üzerine pudra şekeri ektim. Çok da güzel oldular. Kesinlikle denemelisiniz bu tarifi. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.